Merhaba arkadaşlar, bir videoda daha birlikteyiz. Bugün Bitcoin'i ele alacağız. Bitcoin durumunu değerlendireceğiz. Bitcoin nasıl yükselecek mi, düşecek mi? E, tahminlerimizi bildireceğiz. Öncelikle arkadaşlar e, şunu belirteyim. iki bin on yediden beri Bitcoin'e yatırım yapıyorum. E, Bitcoin e, ve altcoin'ler üzerinde e, yatırımlarım mevcut. E, Daha önce de Bitcoin ile ilgili bir video çekmiştim. E, Bundan bir yıl önce Bitcoin'in ne olacağıyla ilgili. Onu da bu videonun arasına ekleyeceğim. O videonun tamamını izlemek isteyen arkadaşlar da bu videonun altına link olarak koyacağım.
Bitcoin e, benim iki bin yirmide e, umut beslediğim yatırım araçlarından biri de Bitcoin. E, haftalık bazda düşüşte e, dokuz bin dolar seviyesine kadar düştü. E, burada güçlü alıcıların devreye girdiğini biliyoruz. Bu hafta özellikle e, sekiz bin dört yüz dolar, sekiz bin beş yüz dolara e, büyük balinaların alış girdiğini görüyoruz. Bu piyasaya aslında hareketlilik geleceğini gösteriyor. E, fiyat aşağı doğru olsa da iki bin yirmi içerisinde benim Bitcoin'den beklentim yüksek. Yukarı yönlü gidecektir kesinlikle. Öyle düşünüyorum e, ve bunu bakıp göreceğiz. Benim iki bin yirmideki e, yatırım portföyüm ağırlıklı olarak altın ve Bitcoin. E, ikisine de güveniyorum. Bakalım yıl sonunda nasıl olur. Altın zaten e, yüzde otuz, yüzde otuz üç yıl başından bu yana üstüne koydu. Orada bariz bir e, zaten kazanç var. E, bunu çok önceden söylüyorduk. E, Bitcoin'de de e, bu kazancın geleceğini düşünüyorum.
E, Bitcoin e, biliyorsunuz boğa sezonunda altmış bin e, dolar seviyelerinde, şu an elli yedi binde, elli yedi bin sekiz yüzde altmış bine geldi. Bu Bitcoin'de beklenen bir durumdu. elli bin dolar bekleniyordu. E, tabii bazıları için hayal e, olabilir. Fakat ben bekliyordum. Bunu da e, ara ara belirtmiştim. Şimdi Bitcoin ve blockchain'den biraz bahsettikten sonra e, analiz kısmına geçeceğim. Arkadaşlar Bitcoin ve blok, blockchain ikisi farklı şeyler. E, şöyle farklı şeyler. Blockchain bir teknoloji. Bitcoin ise blockchain'in e, sonucu üretilmiş bir para. Yani e, dijital para. Blockchain teknolojisi ki çok e, E, seviyorum bu teknolojiyi, takip ediyorum. E, geleceğin teknolojilerinden. Bununla ilgili de e, uzunca bir video hazırlayacağım. E, fakat şöyle özetleyeyim. Bitcoin'in temeli, e, temel teknolojisi e, blockchain'dir. Ve I O T, beş G, e, bunlar da yeni teknolojiler. Bunlarla birlikte blockchain'in önemi daha çok artacak. İşte robotlaşma, e, akıllı ev sistemleri gibi, e, işte akıllı bankacılık, e, bunlardan bir tanesi. Şimdi gidiyorsunuz bankaya, bankacı sizin yaptığınız işlemi teyit ediyor. Bu aslında Bitcoin takip edenler için bu çok anlaşılır bir durum ama şu olacak ileride. İşte bir tarım üreticisinin ürettiği tarımı, işte elmayı, armutu tane bazlı belki de sizin evine, evinize gelene kadar hangi aşamalardan geçti, e, takip edebileceksiniz. Onun kodlanmış halini. Blockchain'de sıralı kod demek. E, bu kodlar bozulamıyor. Çünkü kendinden önceki bilgi ve kendinden sonraki bilgiyle kodlanıyor. Bu kodların bozulması için neredeyse tüm bilgisayarlara erişilmesi lazım. Bu farklı bir konu. Bitcoin'e dönelim. Ee, dediğim gibi iki bin on yediden beri e, Bitcoin yatırımcısıyım. Bu yorumlarımı buna dayanarak e, dikkate almanızı isterim. Çünkü Bitcoin'de şu an e, en riskli dönemdeyiz. E, beni izleyen arkadaşlar, özellikle bu sene Bitcoin'e yatırım yapmış olan arkadaşlar kesinlikle çok dikkatli izlemesi lazım. Daha önceki boğa sezonu, yani iki bin on yedi iki bin on altı döneminde bu zamana kadar Bitcoin yatırımı yapmış arkadaşlar ne dediğimi daha iyi anlayacaktır. Bitcoin ve altcoin pi- piyasasında şu an herkes kazanıyor arkadaşlar. Yani hangi coin'e, hangi altcoin'e bassanız, hangi değerden alsanız kazanıyorsunuz. Zaten şu an zirvede. Yani kaybetmeme şansınız, kaybetmeme şansınız şu an yok. Ne alırsanız değerleniyor. Fakat bu böyle gitmeyecek. Yani bu boğa sezonunun sonuna geldik diyebilirim. Artık benim öngörüm son bir ay veya iki ay ve değer de artık altmış binin üzerine çıkamıyor. Birkaç defa denedi. Çıktı geri indi, çıktı geri indi. Artık boğa sezonunun e, yükselme devri bitiyor. Şimdi Bitcoin'de genel bir taktik vardır arkadaşlar. E, bu, bunları şöyle bahsedeyim. Bitcoin yükselmeye başladığı zaman e, bütün haberlerde bunlar paralı arkadaşlar. Bunu bilin. Siz haber gibi okuyorsunuz ama bunlar parayla verilen reklamlar gibi düşünün. Herkes e, ilk önce haberlerde Bitcoin ile ilgili olumlu bilgiler çıkar. İşte şu proje onaylandı, şu banka işleme aldı, işte PayPal ödeme sistemine katıyor gibi. Bu boğa sezonunun, yani yükselme sezonunun habercisidir arkadaşlar. Ee, ve artık her gün görmeye başlarsınız. Hatta çarşıda, pazarda E, spor salonunda ki ben görüyorum, spor salonunda arkadaşlar e, Bitcoin şunu aldım bunu sattım kendi aralarında konuşuyorlar, duyuyorum, ara sıra e, fikir de beyan ediyorum. Bu duruma geldiği zaman artık korkmalısınız arkadaşlar. Çünkü küçük yatırımcı e, ilgisini çekmiştir ve Bitcoin'e yatırım yapmaya başlamıştır. Siz de bu yüzden bu videoyu aslında bu yüzden hazırladım. Bu sene son bir yıl içinde Bitcoin'e yatırım yapan ve karda olan arkadaşlar kesinlikle ana parasını çekmesini tavsiye ederim. Ya da tamamını çekmesini tavsiye ederim. Çünkü Bitcoin terse düştüğü zaman çok kötü zarar edeceksiniz. otuz binden, otuz beş binden alıp otuz beş bin dolardan alıp şu an altmış binde, elli sekiz binde, elli yedi bindeki karınız kuş olup uçacak. Benim tahminim e, ayı sezonu geldiği zaman on yedi bin liraya, yirmi bin lira kadar, yirmi bin dolara kadar Bitcoin düşecek ve bunun da çok uzak olmadığını düşünüyorum. Yani şimdi Bitcoin'i yükselttiler, insanlara Bitcoin ilgisini çektirdiler, Bitcoin aldırdılar. Şu an birçok insanda Bitcoin var. Hatta e, arkadaşlarım da, e, çevremdeki insanlar da şunu diyor. Evet, Bitcoin yükseldi, daha fazla yükselmez ama biz altcoin'lere geçtik. Altcoin'ler yükselir. Evet, altcoin'ler pump yiyor. Her gün pump yiyor. Bakıyorum bütün altcoin'ler pump yemiş. yüzde yüz, yüzde iki yüz, yüzde üç yüz gitmiş. İşte tuzak burada arkadaşlar. Size altcoin'leri bu pumplu şekilde satacaklar ve Bitcoin terse düştüğü zaman altcoin'ler pul olacak. Hepinizi e, yani araştırmacı e, yatırımcılar olarak düşünürsek son bir yıl içinde Bitcoin'e yatırım yapmış arkadaşlar şunu sizlerden duyuyorum. Ya be, ben bu işi öğrendim. İşte çok para kazanıyorum. İşte hangi coin'i araştırdıysam işte güzel projesi var. E, para kazandırdı bana diyorsunuz içinizden, anlıyorum. Ama bunlar terse dönecek arkadaşlar. Çok yakın ve terse döndüğü zaman e, çok büyük zararlarınız olacak. Onu şöyle anlatayım. Mesela bir e, yüz liranız var ve bu yüz lirayı e, Bitcoin'de yüzde yüz artırdınız, iki yüz lira yaptınız. Fakat Bitcoin terse gittiği zaman yüzde seksen düştüğü zaman sizin o iki yüz liranız olacak kırk lira. Yani yüz, iki yüz liranın yüzde sekseni e, kırk liraya tekabül eder. E, yani yüzde kırk düşünce elinizde kalacak kısım kırk liraya tekabül eder ve sizin ana paranızın yüzde altmışı, yani yüz lira yatırdığınız için yüzde altmışı pul olup gidecek ve bunları balinalar kazanacak arkadaşlar. Şimdi size grafikle bunları göstereceğim. Grafiğe geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi Bitcoin'in haftalık bazda grafiğini sizler için açtım. Şurayı görüyorsunuz. Buraya bir çizgi çizelim.
Burası on dokuz bin yedi yüz diyelim arkadaşlar. Bir çizgi daha çizelim. Hatta bu çizgimizi biraz kalınlaştıralım. Rengini kırmızı yapalım. Bir yatay çizgi daha çizelim. Bu da buralar olsun. Bir çizgi de zirveye çizelim. Evet. Şimdi bu çizgileri neden çizdim arkadaşlar? Bir önceki e, boğa sezonunda ki üç binden daha düşüktü arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Geriye gitmiyorum çok fazla. Bu yeterli olacağını düşünüyorum. üç binden on dokuz bine çıktı Bitcoin. Çok güzel, e, insanlar iki bin on yedide işte güzel paralar kazandı. Herkes çok mutlu. Bir anda işler tersine döndü ve üç bin dolara kadar geldi. İşte kredi çekip Bitcoin'e yatıranlar, borç alanlar, işte cebindeki on bin lirayı, beş bin lirayı Bitcoin'e yatıranlar ya da altcoin'lere geçenler hepsi pul oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ve bu kısa sürmedi. Yani iki bin on yediden iki bin yirminin sonlarına kadar bu düşüş devam etti. Ve insanlar, e, paralarını kaybettiler. Buralardan giren küçük yatırımcı paralarını kaybetti. Sizler de şu an buralardan giriyorsunuz. Yani zirveden giriyorsunuz, kaybedeceksiniz arkadaşlar. Eğer önceki boğa sezonunu yaşamış kişiler değilseniz, ana paranızı yatırıp çekmediyseniz kaybedeceksiniz. Şimdi, e, burada gördüğünüz gibi geldi, üç bine değdi, üç binden buralarda dolandı. Mal burada alınır arkadaşlar. Bitcoin alacaksanız üç bin, beş bin, yedi bin, sekiz bin iken alacaktınız. Düştüğünde alınır mal. Şimdi zirvede, yani gördüğünüz gibi zirve altmış bir bin, şu anda da elli yedi binde ve bir iki defa zikzak düzeltme yapmış, çıkmış. Daha artık gidecek yolu yok. Belki altmış beş bine gidebilir bu videodan sonra ama artık boğanın sonu geldi ve düşüşe geçecek. Şimdi başka bir, e, altcoin'i size göstereceğim arkadaşlar. Onun da grafikleri üzerinde konuşacağız. Gördüğünüz gibi, e, Bitcoin, e, inanılmaz bir dik yapıyor. Aynı diklikte de inecek. Burada da görüyorsunuz arkadaşlar. E, iki bin on yedideki dikliği de görüyorsunuz. Aynı senaryo. Bunlara, e, bu finansın kuralıdır. Finansı takip eden insanlar bunu bilir. Bu, e, boğa sezonu ve ayı sezonu gelir. Para ayı sezonunda toplanır. Yani alınacak mal ayı sezonunda alınır. Boğa sezonunda satılır. Boğa sezonunda alanlar zarar eder. Siz de son üç dört ay içerisinde Bitcoin alıp ana paranızı çekmediyseniz zarar edeceksiniz arkadaşlar.
Şimdi geçelim e, başka bir e, altcoin'in grafiğine. Orada da size benzer durumları göstereceğim. Evet, bu grafiği neden açtım arkadaşlar? Şimdi e, birçok arkadaş şunu diyor. Ya evet diyor, Bitcoin yükseldi. E, ben Bitcoin'de değilim, altcoin'deyim. Altcoin'ime çok güveniyorum. Onun güzel projesi var. İşte e, şöyle anlaşmalar yapıyor. Samsung'la anlaşma yapıyor. PayPal'le anlaşma yapıyor. E, aslında Ripple'ı koyacaktım buraya arkadaşlar. E, ama Ripple'ı davalık biliyorsunuz. iki bin on yedi iki bin on sekiz döneminde en e, beğenilen, en güvenli Bitcoin Ripple'dı. Herkes e, o döneme bakarsanız Ripple, çünkü bütün bankalarla anlaşma yapıyordu. İşte para transferini imkan tanıyordu. Fakat şu an e, davalık. E, neyse Tron'u anlatayım şimdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar daha önce sekiz yüz ikiye kadar yükselmiş Bitcoin'in yükselmesiyle birlikte. Sonra altcoin e, bakın nerelere düşmüş. Bu tabi Satoshi olarak arkadaşlar, dolar olarak değil, seksen iki Satoshi'lere düşmüş. Nereden? sekiz yüz Satoshi'lerden seksen iki Satoshi'lere düşmüş. Şimdi tekrar yükseliyor. Neden? Pump yiyor arkadaşlar. İşte Bitcoin yükseldiği zaman altcoin'ler de yükselir. Şu an iki yüz olmuş. Bu dört yüze de gider, beş yüze de gider, altı yüze de gider. Tamam mı? Bu öne açık gözükmekte kısa vadede. Ama bunda da terste kalacaksınız eğer satmazsanız. Bu boğa sezonunda çarpılmamanız için bu videoyu hazırladım arkadaşlar. Keşke imkanım olsa da tüm Türk yatırımcıları e, bu seviyeden Bitcoin'den çıkarabilsem. E, kaybedenler olmasa, Bitcoin zedeler olmasa göreceksiniz iki üç ay sonra, en fazla iki üç ay sonra forumlarda veya e, böyle ortamlarda ya ben Bitcoin'den zarar ettim veya işte kredi çekti Bitcoin'den dolayı büyük zarar etti, borç aldı, annesinden aldı, babasından aldı, zarar ettiği hikayelerini duyacaksınız. Çünkü biz bu filmi daha önce gördük. iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonunda gördük ee, ve bundan kaçış yok arkadaşlar. Yine aynı senaryo olacak. Aynı filmin aynı sonu olacak. Kazananlar balinalar olacak. Kaybedenler e, küçük yatırımcı, yeni yatırımcı olacak. E, burada dolar bazında da Tron'un şeyi var, grafiği var. Biraz da ondan bahsedeyim. Ondan sonra teknik Evet arkadaşlar, dolar bazındaki durumunu gösteriyorum şu an size Tron'un. İlk iki bin on sekizin başında girdiğinde ki fiyatına yeni gelmiş. Bakın biraz da geçmiş. Bu da Bitcoin'in yükseldiği için. Yani altcoin'e yatırmış, buralardan alan insanlar nasıl zararlar etmiş, ne kadar sıkıntılara düşmüş görmenizi istiyorum. Anca üç yıl sonra tekrar yerine gelmiş ve belki biraz daha gidecek. Ee, sonrasında yine düşecek. Evet arkadaşlar, grafiklerle de gösterdim sizlere. Bu videonun amacı Bitcoin zedeler oluşmasın. Ee, çevrenizde Bitcoin'e yatırım yapanlar varsa ulaştırmaya çalışın. Ee, şu an bu videoyu çekmek de cesaret ister açıkçası. Çünkü herkes e, uçacak kaçacak diyor. Şu an e, birçok e, yorumcu, birçok analist Bitcoin şuraya gidecek, altcoin'ler şu kadar yükselecek videoları çekiyorlar. E, ve e, bunlar evet, yani dedikleri yorumlar doğru olabilir. İşte hat e, altı Satoshi'den kırk dört Satoshi'ye çıktı, kazandırdı. Ama size boğanın bittiği uyarısı yapılmıyor ve o coinler elinizde duruyorsa zarar edeceksiniz ve yani büyük kar görüp büyük zarar görmüş olacaksınız. Ben bu videoyu sizlere uyarmak için çektim. Boğa sezonunun sonuna geliniyor. Bitcoin yatırımına karşı değilim. Kesinlikle takip etmeniz lazım. Fakat mal ucuzken alacaksınız arkadaşlar. Zirvedeyken değil. Şu an zirvede. Eğer zirveden alırsanız kaybeden olursunuz. Bu sadece Bitcoin için değil, altın için de geçerli, borsa için de geçerli, gümüş için de geçerli. Veya ne alırsanız alın, ucuzken alacaksınız, pahalıyken satacaksınız. Ticaretin temeli budur arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Sağlıcakla kalınız.